Oğuz abi! Oğuz abi! Oğuz abi!
Şakir iyi yapmış. Yemedin mi lan?
Dayı nasıl?
Oğlum sen niye kavga ediyorsun? Sen kavga edeceksin.
Ay konuşamadım. Günümüz karakolda bitti ama
Ya sorma, reklam oldu.
Hayır şöyle biraz.
Ne tarafa?
Dur dur, elini göstermene gerek yok.
Ama evlilik ya.
Sizden de ricam ayrılın. Reklam malzemesi
Ee, başımızdan şöyle, kendisi Nazlı, benim on dört yıllık sevgilim, çocukluk aşkım. Ee, kendisi çocukluktan belli e, romantik bir evlilik teklifi istemediğinden dolayı, adrenalin olsun, korku istediğinden dolayı ben de böyle bir plan düşündüm.
Ne yaptınız?
Ee, çok güzel oldu. Aynen. Evlilik teklifini de evet aldık.
Bu kadar.
E, nasıl bir evlilik teklifi yaptınız peki?
Ee, iş arkadaşlarımla, e, çevredeki arkadaşlarımla beraber e, bir kavga ediyormuşuz gibi, vuruluyormuşum gibi gösterip e, kendimizi işte yere attık.
Orada herhalde bir de bir torpil patladı.
Aynen torpil, yani silah sesi gibi gelmesini istedik. Silah kullanılmadı. E, torpil torpil kullandık. Zaten arabanın arkasında şey yaptık. Orada yere yattık. Öyle şey yaptık. Kanlı da şey boya kullandık. Gıda boyası. Evet.
Peki neden eee, polis merkezine
Yolunuz düştü.
Ee, polis merkezine çevredeki insanlar e, gerçek sandı. O kadar iyi oynadık herhalde. Gerçekten. Yani gerçek sandılar. O yüzden e, şikayet ettiler. Polis memurları da geldiler. Yani şikayet üzerine sizi karakola götürüyoruz dediler.
En mutlu gününüz karakolda bitti aslında.
Evet, aslında kötü bir şeydi ama hep hayalim olan şeydi. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. İyi ki evet.
<laughs>
Nereye bakıyoruz?
He böyle. Ben yapamıyorum dur.
O ay zaten gıda boyası var gördüğünüz gibi. Herhangi bir kan filan yok. Ee, bluzu zaten değiştirdik.
Ne söyleyeceksin, aklına mı geldi?
Tamam.
Yapacaklarından değil yapacaklarından.
Ee,
Anadolu'da
Aklım hala.
normalde karakolda bitti ama biz çok mutluyuz. Yine de her şey için teşekkür ediyoruz.
Tamam.